Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın, Şam temasları kapsamında Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Heyet ayrıca Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani, Savunma Bakanı Murhef Ebu Kasra ve Genel İstihbarat Başkanı Hüseyin El Seleme ile görüşmeler gerçekleştirdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ile Şam'daki görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Başta ikili ilişkiler olmak üzere çok geniş kapsamlı görüşme yaptıklarını dile getiren Fidan, bölgesel güvenlik ve Suriye'nin istikrarına yönelik tehditleri ele aldıklarını ifade etti. Fidan, Suriye'nin istikrarının Türkiye'nin istikrarı demek olduğuna dikkati çekerek, bunun Türkiye için fevkalade önemli bir konu olduğunu söyledi. Suriye'de SDG adını kullanan terör örgütü, PKK-YPG ile ilgili konuyu da masaya yatırdıklarını belirten Fidan şu açıklamalarda bulundu.
Tabii Türkiye olarak bizim Suriye'nin istikrarına verdiğimiz önemi biliyorsunuz. Bunun için elimizden gelen bütün yardımı, işbirliğini göstermeye her zaman hazırız. Cumhurbaşkanımız bu konuda özellikle çok hassas. Tartıştığımız konular arasında özellikle bölgede şu anda Suriye ile İsrail arasında yürütülen müzakerelerin biz Türkiye olarak bir sonuca ulaşmasını bekliyoruz. Bu bölgenin istikrarı için, Suriye'nin istikrarı için fevkalade önemli. İsrail'in bölgede yayılmacı politikalar izleme yerine bölge ülkeleriyle karşılıklı rızaya dayanan bir anlaşma ve anlayış birliğinde içinde olması bölgenin de istikrarına, küresel güvenliğe de katkı yapacak bir husus. Diğer taraftan Şam'daki arkadaşlarımızın özellikle SDG ile yürüttükleri müzakerelerin gidişatı ile ilgili de görüş alışverişinde bulunduk. Ve tabii biz burada yine aynı perspektifi savunuyoruz. Suriye ile de SDG'nin Suriye yönetimine entegre olması, bunu diyalog yoluyla, uzlaşma yoluyla herkesin lehine olacak şekilde yapması ve Suriye'nin tarihinde hiç olmadığı kadar istikrar, bütünlük ve refaha kavuşmasının önünde engel olmaktan çıkması önemli. Bu konudaki konuları görüştük. Diğer taraftan DAEŞ'le mücadele değerli arkadaşlar önemli. Bu konuda neler yapılıyor, neler yapabiliriz hep beraber. Biliyorsunuz Suriye DAEŞ'le mücadele Uluslararası Koalisyonu'nun artık bir üyesi ve bu konuda çok ciddi bir çaba ortaya koyuyorlar. Bu çabaların daha da ilerletilmesi, Türkiye olarak biz neler yapabiliriz? Hem koalisyonla beraber hem ikili hem bölgesel diğer ortaklarımızla bunların hepsini konuştuk. Diğer taraftan ikili ilişkilerde tabii ki Ele almamız gereken başta ticaret, mülteci kardeşlerimizin onurlu ve gönüllü bir şekilde geri dönüşü, lojistik, enerji, bu konuları da detayıyla ele alma imkanımız oldu. Suriye'de geçtiğimiz bir yıl içerisinde hem biz hem bütün dünya gördü ki Suriye yönetimi Sayın Ahmet El-Şara yönetiminde, liderliğinde gerçekten istikrarı sağlayan, bütünlüğü de mümkün oldukça güçlendirmeye çalışan bir yönetim ortaya koydu. Tabii biz bu istikrardan hem güvenlik açısından memnunuz, teröre zemin vermediği için, hem de ticari ortamı geliştirmeye katkı yaptığı için fevkalade memnunuz. Bunun devam etmesi gerekiyor. Bu çerçevede Türkiye-Suriye arasındaki sınır ticareti, bağlantısallık, çünkü Suriye artık üzerinden de diğer ülkelere Türkiye'den ulaşım mümkün, tersi de mümkün. Suriye üzerinden Arap dünyasına Türkiye'ye ulaşım ve oradan Avrupa'ya ulaşım artık mümkün hale geldi. Bunu daha da işlevselleştirmek önemli. Türkiye'deki bazı sektörlerin Suriye'de daha sistemli ve yaygın iş yapması için başta tekstil olmak üzere neler yapılabilir? Onları konuştuk. Enerji konusundaki işbirliğimizi konuştuk. Buralarda özellikle bölgesel ekonomik ve ticari işbirliği açısından büyük fırsatlar olduğunun altını bir kez daha çizdik. Ben tekrar değerli kardeşime ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. İlginiz için de ayrıca teşekkür ederim.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Turistik Doğu Ekspresi'nin sezonun ilk seferi öncesinde TCDD garında incelemelerde bulundu. Gar alanında sergilenen şehir tanıtım kartlarını tek tek inceleyen Uraloğlu, peronda tren saatini bekleyen yolcularla sohbet ederek hayırlı yolculuklar diledi. Trene geçerek yolcularla da bir araya gelen Bakan Uraloğlu, özellikle üniversite öğrencileriyle yakından ilgilendi. Öğrencilerin ikram ettiği çikolatayı kabul eden Uraloğlu, gençlerle sohbet etti ve hatıra fotoğrafı çektirdi. Yolculuk boyunca geçilecek güzergah hakkında bilgi alan bakan, trenin üzerinde yer alan şehir pankartlarını inceleyerek turistik seferlerin bölge tanıtımına katkısına dikkat çekti. Ziyareti kapsamında Turistik Doğu Ekspresi anı defterini imzalayan Uraloğlu, makinist ve tren personeliyle selamlaşarak görevlerinde başarılar diledi. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından trene kalkış iznini veren Bakan Uraloğlu, perondan ayrılan Turistik Doğu Ekspresi'ni yolculara el sallayarak uğurladı. Ankara'dan Kars'a uzanan eşsiz güzergahıyla dikkat çeken Turistik Doğu Ekspresi, kültür, tarih ve doğa meraklılarını bir araya getirirken, yeni sezonun ilk seferi coşkulu ve renkli görüntülere sahne oldu.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, atık dökümü nedeniyle Mersin Büyükşehir Belediyesi ile Yenişehir Belediyesi'ne 1.869.000 lira idari para cezası uygulandığını bildirdi. Bakanlığın sosyal hesabından yapılan açıklamada, Mersin Tarsus'ta dere kenarına çöp kamyonuyla atık döküldüğü ihbarı üzerine, olayla ilgili inceleme başlatıldığı belirtildi. Denetimler sonucu Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait çöp kamyonunun, Tarsus Karabucak Ormanı yakınlarındaki su kanalı kenarına atık döktüğünün belirlendiği aktarılan açıklamada, Çevre Kanunu gereği Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na 1.869.000 Türk Lirası idari ceza uygulandı bilgisine yer verildi. Yenişehir ilçesinde yapılan incelemede de Yenişehir Belediyesi'ne ait araçların, kurumuş dere yatağına inşaat yıkıntısı, mobilya, park ve bahçe atıklarını döktüğü tespitine yer verilen açıklamada, Çevre Kanunu gereği Yenişehir Belediye Başkanlığı'na 1.869.000 Türk Lirası ceza uygulandı. Sorumlular hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuldu ifadeleri kullanıldı. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Elmalı Kent'te, 17 Aralık'ta emlakçı Serdar Akburak'ın evinin bulunduğu binaya girerken silahla öldürülmesine ilişkin soruşturma başlattı. Çevredeki güvenlik kamerası kayıtlarının incelenmesi sonucu kiralık araçla bölgeye gelen iki şüpheliden birinin Akburak'a ateş ettiği, birinin ise olaydan bir saat önce sokak ve çevresinde keşif yaptığı belirlendi. Ekiplerce yapılan çalışmada, olayla ilgili 3 şüphelinin silahlı saldırıyı gerçekleştirdikten sonra başka bir araçla Edirne'ye kaçtıkları tespit edildi. Şüpheliler, yurt dışına kaçmaya çalıştıkları sırada Edirne'de düzenlenen operasyonla yakalandı. Şüphelilerden birinin 18 yaşından küçük olduğu, saldırı talimatını yurt dışındaki bir suç örgütünden aldığı öğrenildi. Zanlılar, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Öte yandan, şüphelilerden birinin olay öncesinde sokak ve çevresinde keşif yapması güvenlik kamerasınca kaydedildi. İstanbul Ümraniye'de bir evin çatısında çıkan ve iki eve daha sıçrayan yangın, itfaiye ekiplerince söndürüldü. Finanskent Mahallesi 3010. Caddede 3 katlı binanın çatısında, henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Alevler bitişikteki bir gecekondu ile iki katlı binaya daha sıçradı. İhbar üzerine bölgeye polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis çevrede güvenlik önlemi alırken, itfaiye ekipleri de yangını söndürmek için çalışma başlattı. Yangın sırasında evlerinde mahsur kalan 4 kişi, itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Dumandan etkilenen 4 kişiden ikisi sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından hastaneye götürüldü. Yangın, itfaiye ekiplerin çalışması sonucu söndürüldü.
Trabzon'un Ortahisar ilçesindeki bıçaklı kavgada yaralanan biri ağır 8 kişi tedavi altına alındı. İskenderpaşa mahallesinde iki grup arasında henüz belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın bıçaklı kavgaya dönüşmesi üzerine biri ağır 8 kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar, kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Öte yandan, kavgaya ait görüntüler çevredeki iş yerlerinin güvenlik kameralarınca kaydedildi.